Mossdale Mağarası olayı yirmi dört Haziran bin dokuz yüz altmış yedide yaşandı. on mağaracı Mossdale mağarasına girerek derin geçitleri temizlemeyi ve haritalandırmayı planlıyordu. Grubun iki lideri daha önce mağarayı keşfetmişti. Diğerlerini rahatlatıyordu. Burası dar tüneller ve sınırlı hareket alanıyla biliniyordu. Birkaç saat sonra dört mağaracı mağaranın zorluğunu fark edip yüzeye döndü. Gökyüzü bulutluydu ama endişe verici görünmüyordu. Kalanlar Farmaraton geçidine ulaştı. Burası çok dar alanda ve tabanında küçük bir su akıntısı vardı. Bir de yağmur başladı. İlk başta önemsiz göründü ancak içerideki su seviyesi hızla yükseliyordu. Tehlikeli bir seviyeye ulaşınca mağaracılar geri dönmeye karar verdi. Ancak girişten hala üç saat uzaktaydılar. Burada yüzeydeki grup mağara girişinin çevresinde büyük bir su birikintisi olduğunu fark etti. İçeridekiler suyun ne kadar hızlı yükseldiğinden habersizdi. Yüzeydekiler yardım çağırırken içeridekiler daha yüksek noktalara ulaşmaya çalıştı. Ancak su hızla yükseldi ve onları sıkıştırdı. Kurtarma ekipleri ve yüzlerce gönüllü mağaradaki suyu boşaltmaya ve oksijen pompalamaya çalıştı. Tüm çabalara rağmen içerideki mağaracıların hepsi boğularak hayatını kaybetti. Bu trajedi İngiltere tarihinin en ölümcül mağara kazalarından biri olarak kayıtlara geçti. Jacob's Well faciası. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üçte dokuz dalış uzmanından oluşan bir grup Mount Gambier'daki çökükten dalış yapmayı planlıyordu. Çöküğün benzersiz bir özelliği vardı. Size küçük bir açıklık yirmi feet derinlikteki bir göle açılıyordu. Bu açıklıktan aşağıya ışık hüzmesi iniyor ve gölün üzerine düşüyordu. Bu da dalgıçların mağarada yön bulmalarına yardımcı oluyordu. Işık hüzmesi dalgıçlar fazla derine gitmedikleri sürece mağaranın çoğu yerinde görünüyordu. Başlangıçta herkes iki yüz feet derinlik sınırını aşmadan ana odada kalmaya karar verdi. Ancak ikinci gün dört dalgıç batı kısmına gitmek için iki yüz elli feet derinliğine inmeye karar verdi. Bu yeni bir rekor olacaktı ve daha büyük bir risk taşıyordu. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş üçte dalgıçlar karışık gaz yerine hava silindiri kullanıyordu. Bu yüzden derinleştikçe dikkatli olmaları gerekiyordu. Çünkü azot sarhoşluğu yani nitrojen narkosis gelişebilirdi. Dalgıçlar derinleştikçe artan basınç azotu kan dolaşımına itiyor ve bu da sarhoşluk benzeri bir bilinç durumuna yol açıyordu. Dalgıçlar mağara dalışında pek deneyimli değillerdi. Daha çok açık su dalışlarına alışmışlardı. Batı kısmına inerken bir deneyimli dalgıç azot sarhoşluğunun etkisini hissetti ve hemen geri döndü. Birkaç kişi onu takip ederek yüzeye çıkarken dört dalgıç rekor kırmak ve yüzeye çıkmadan önce son bir kez göz atmak için inmeye devam etti. Birkaç dakika sonra yüzeydeki dört dalgıcın hava kaynaklarının tükenmek üzere olduğunu fark etti ve endişelendi. Birkaç kişi dalgıçları bulmak için mağaraya geri döndü. Mağaranın dibinde bir el feneri ve bir kamera buldular.
Ancak dalgıçlardan hiçbir iz yoktu. Bir sorun daha vardı. Silt. Dalgıçların hareketleri yerleşmiş siltin havalanmasına neden olmuştu. Bu da görüşü sıfıra indirerek dalgıçların yön bulmalarını imkansız hale getirdi. Görüş mesafesi kolların uzunluğundan daha kısa bir mesafeye düştü. Görüşsüz, oksijenleri tükenmiş, azot sarhoşluğunun etkisi altındaki dört dalgıç boğularak hayatını kaybetti. Jacob's Well trajedisi. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Texas Eyalet Üniversitesi'nden Richard ve Clark adlı iki öğrenci Jacob's Well adlı su altına giden bir deliğe girmeye hazırlanıyordu. Derinliği yaklaşık yirmi beş feet, yedi buçuk metre gibi görünüyordu. Ancak bu yanıltıcıydı çünkü aslında üç odadan oluşan bir su altı mağarasına bağlanıyordu. İlk iki oda genişti ve geçilmesi kolaydı ancak üçüncü odaya ulaşmak için çok dar bir geçitten geçmek gerekiyordu. Bu geçitten geçmeyi başarabilen biri yaklaşık on feet üç metre yüksekliğinde bir odaya girecek, en uzak kenarda sadece iki feet altmış santim çapında çok küçük bir delik görecekti. Bu tünel son derece dar ve iki yıl önce iki dalgıç burada bir kaya kayması sonucu içinde dolaşan çakıl taşlarıyla hapsolup yaşamını yitirmişti. Şimdi Richard ve Clark'a dönecek olursak, ikisi de normal dalış konusunda deneyimliydi ama mağara dalışı konusunda pek tecrübeleri yoktu. Açık su dalgıçlık sertifikalarını almak istiyorlardı. Eğitmenleri Don son derece yetenekli bir dalgıçtı ve Jacob's Well'deki iki ölü dalgıcın cesetlerini bulan kişiydi. Don herkese Jacob's Well'den uzak durmaları sürekli olarak tavsiye ederdi. Çünkü burası ölümcül bir yerdi. Hatta dördüncü odaya giden küçük deliği çimento ile kapatmaya çalıştı. Ancak diğer dalgıçlar burayı yeniden açtı ve bizi dışarıda tutamazsınız şeklinde bir mesaj bıraktılar. Kendisi de dördüncü odaya girmeye çalışırken neredeyse ölüyordu. Bir çakıl kayması tünelde onu hapsederken oksijeni bitmişti ve boğulmak üzereydi. Ancak son anda hayatta kalma içgüdüleri devreye girerek kaçmaya çalıştı ve tünelde yeterince çakıl taşı temizleyerek çıkmayı başardı. Yüzeye çıktığında vücudundaki hava genişlemişti ve normal boyutunun neredeyse dört katı kadar şişmişti. Yüzeye çıktığında karnı tamamen yırtılmıştı ve acı içinde çığlık atıyordu. Bu hikayeler Richard ve Clark'ın ilgisini çekti ve mağara dalışı konusunda deneyimleri olmamalarına rağmen bu tecrübeyi kendileri görmek istediler. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Jacob's Well'e daldılar ve üçüncü odaya ulaştılar. Richard dar geçitten geçebilmek için oksijen tüpünü çıkardı ve tüpünü tutarak ilerlemeye başladı. Clark da kendi oksijen tüpünü çıkararak geçmeyi denedi. Ancak Richard'ın yüzünü gördü ve Richard'ın tüpsüz olduğunu fark etti. Nefes alamıyordu. Clark hemen regülatörü eline alarak Richard'a verdi ve ona tekrar nefes aldırdı.
Regülatörü sırayla birbirlerine vererek dar geçitten çıkmayı başardılar. Ancak çıkışa doğru ilerlerken korkunç bir ses dikkatlerini çekti. Oksijen tüplerinden birinden gelen yüksek bir çınlama vardı. Yanlış bir yöne gittiklerini ve oksijenlerin neredeyse tükenmek üzere olduğunu gösteriyordu. Farkında olmadan bir yanlış bacaya girmişlerdi. Yüzeye gitmiş gibi görünen ama aslında bir kör nokta olan bir geçitti. Son bir çaba göstererek yirmi üç metre mesafeyi tek bir nefeste yüzerek yüzeye çıkmayı başardı. Ancak maalesef Richard arkada kalmış ve boğulmuştu. Clark polisi aradığında eğitmenleri Don olay yerinde geldi ve olanlara şok oldu. Gollum Mağarası trajedisi. Tarih on sekiz Ağustos iki bin beş tarihinde beş arkadaş ölüm mağarası olarak bilinen Gollum Mağarası'na girmeye karar verdi. Saat üçte girişe ulaştılar ve içlerinden biri dışarıda beklemeye karar verdi. Ancak mağaraya girmek bile zorluydu. İçeri girebilmek için dar bir su birikintisinden sürünerek geçmeleri gerekiyordu. İçeri girdiklerinde bir yol ayrımı ile karşılaştılar ve sola yöneldiler. Bu yol onları başka bir su birikintisine götürdü. Ancak bu masum görünen havuz mağaranın başka bir bölümüne açılan sualtı tüneline bağlıydı. Tünel oldukça dardı, doksan ila yüz yirmi santim çapında ve içinden geçmek için tamamen suya dalmaları gerekiyordu. Her seferinde yalnızca bir kişi geçebilir ve yaklaşık dört buçuk metre yüzmek zorundaydılar. Arkadaşlar teker teker suya dalıp tünelden geçerek mağaranın diğer tarafına ulaştılar. Ancak oraya vardıklarında hava boşluğunun çok küçük olduğunu fark ettiler. Tavan ile su yüzeyi arasında yalnızca doksan santim boşluk vardı. Dışarıda bekleyen arkadaşları ise içeriden hiçbir ses veya ışık gelmediğini fark edince endişelenmeye başladı. Önce mağaracılık konusunda deneyimli arkadaşlarını aradı, ardından polisi çağırdı. Bu sırada mağaranın içinde dört arkadaş büyük bir tehlike altındaydı. Bulundukları hava boşluğu mağaracıların kötü hava olarak adlandırdığı oksijeni düşük ve karbondioksiti yüksek bir havayla doluydu. Yüksek karbondioksit seviyesi düşünme yetilerini, hareket kabiliyetlerini ve nefes alma kabiliyetlerini ciddi şekilde etkiliyordu. Bu durum geri dönüş yolculuğunu çok daha tehlikeli hale getirdi. Gençler birer birer geri dönmeye çalıştı. Ancak ilk kişi suya daldığında çıkış noktasını bulamadan nefesi tükendi. Karbondioksit fazlalığı nedeniyle yönünü bulamıyor ve nefesini tutamıyordu. Yaklaşık otuz ila altmış saniye sonra ikinci kişi suya daldı ve ilkini buldu. Ardından diğerleri de aynı şekilde suya girdi. Hepsi tünelin içinde mahsur kalarak boğuldu. Polis olay yerine vardığında mağaraya oksijen pompalamaya ve suyu dışarı çekmeye çalıştı. Aileler ve arkadaşlar mağaranın dışında umutla bekliyordu. Ancak tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Sonra dört arkadaşın cansız bedenleri mağaradan çıkarıldı. Yetkililer mağaranın girişini betonla kapatarak bir daha kimsenin içeri girmemesini sağladı. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz.